Arılar, bal yapmak için doğal bir şeker olan nektarı toplarlar ve vücutlarında bu nektarı enzimler kullanarak bal haline dönüştürürler. Balın ana bileşeni olan şeker, arıların enerji ihtiyacını karşılar ve aynı zamanda balın tatlılığını sağlar. Arılar, doğal olarak bal peteği olarak bilinen özel bir mum tabakası üretirler. Bu petekler, bal depolamak, larvaları büyütmek ve yaşayan arıları barındırmak için kullanılır. Arılar, peteklerin yapısını oluşturmak için salgıladıkları mumu kullanır ve peteklerin düzenli altıgen şekillerini yaratır. Birçoğumuz arı bal peteği yemek istediğimizde, peteğin nasıl bir tat vereceği ve şekerle ne olacağı hakkında merak ediyoruz. Arı bal peteği yemek, doğal olarak tüketilmesi gereken besleyici bir seçenek olabilir. Peteğin kendisi büyük ölçüde sindirilebilir ve çiğnenebilir bir yapıya sahiptir. Petekte bulunan arı mumu, düşük bir erime noktasına sahiptir ve bu nedenle ağızda kolaylıkla erir. Ancak, peteklerin şekerle birleştiğinde ne olacağı konusu biraz daha karmaşıktır. Şeker, peteklerin yapısını etkileyebilecek bir maddedir. Şekerin peteklerle temas ettiğinde, peteklerin yapışkan hale gelmesine neden olabilir. Bu durum, petekleri kullanılamaz hale getirebilir ve arıların yaşam alanını etkileyebilir. Ayrıca, şekerin petek üzerinde zamanla kristalleşmesi de mümkündür. Eğer arı bal peteği yemeyi düşünüyorsanız, peteklerin orijinal halinde kalmasına dikkat etmek önemlidir. Şekerle veya başka bir maddeyle temas etmemiş, temiz ve doğal olan petekleri tercih etmelisiniz. Arı bal peteği, doğal olarak arıların ürettiği ve besin değeri yüksek olan bir üründür. Peteğin tüketimi, arıların yaşam alanını ve besin kaynaklarını korumak için sürdürülebilir bir şekilde yapılmalıdır. Bal peteğinin besin değeri ve önemi. Bal peteği, arıların doğal olarak ürettiği ve içinde balın depolandığı özel bir yapıdır. İçeriğinde bulunan polen, propolis ve bal mumu gibi besinlerle birlikte, bal peteği oldukça değerli ve besleyici bir gıda kaynağıdır. Bal peteğinin, insanlar için birçok faydası vardır. İlk olarak, içerdiği polen ve propolis sayesinde bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Polen, vücudun demir, çinko, magnezyum gibi minerallere olan ihtiyacını karşılamaya yardımcı olurken, propolis ise antibakteriyel ve antiviral özellikleri sayesinde enfeksiyonları önler. Bununla birlikte, bal peteğinde bulunan bal mumu, cilt için de oldukça faydalıdır. Doğal ve nemlendirici bir madde olan bal mumu, cildi besler, nemlendirir ve korur. Aynı zamanda, cilt hücrelerinin yenilenmesini destekler ve yaşlanma etkilerini azaltır. Bal peteğinin bir diğer önemli özelliği ise sindirim sistemine olan olumlu etkisidir. İçeriğinde bulunan enzimler ve prebiyotikler, sindirimi kolaylaştırır sindirim sisteminin sağlığını korur ve sindirim problemlerine iyi gelir. Ayrıca, bal peteğinde bulunan doğal şekerler, enerji sağlar ve vücut hücrelerinin çalışmasını destekler. Bal peteği ayrıca, sporcular için de ideal bir besindir. İçeriğindeki besin maddeleri, enerji verir, kas gelişimini destekler ve dayanıklılığı artırır. Bu nedenle, sporcuların antrenman öncesi veya sonrasında bal peteği tüketmesi önerilir. Sonuç olarak, bal peteği doğal ve besleyici bir gıdadır. İçerdiği polen, propolis, bal mumu ve doğal şekerler sayesinde birçok sağlık faydası sunar. Bağışıklık sistemini güçlendirir, cilt sağlığını destekler, sindirime yardımcı olur ve sporcuların performansını artırır. Bu nedenle, günlük beslenme rutinimize bal peteği eklemek önemlidir. Bal peteğinin tadı ve kıvamı. Bal peteği doğal olarak tatlıdır ve çeşitli çiçeklerin nektarlarından gelen aroma notalarını taşır. Her nektarın farklı bir tat profili vardır. Bu nedenle bal peteği çeşitlilik gösterir. Örneğin, çam balından yapılan petek acı ve çam kokuları taşırken, portakal çiçeği nektarından yapılan petek tatlı ve turunçgil aromalı olabilir. Bal peteğinin kıvamı da dikkate değerdir. Hücreler arasındaki boşluklar, bal peteğine yoğun bir kıvam kazandırır. Bal peteği, sert ama aynı zamanda yumuşak bir dokuya sahiptir. Bunu kıvamlı bir macun gibi hayal edebilirsiniz. Bu kıvam, balın dil üzerinde pürüzsüz bir şekilde yayılmasını sağlar ve tatlı bir lezzet hissi bırakır. Bal peteği, saf doğal balın en saf ve orijinal halidir. Kendine özgü tadı ve kıvamıyla pek çok kişinin favorisidir. Ayrıca, bal peteği tükettikçe hem tadını çıkarabileceğiniz hem de doğal balın sağlığa faydalı bileşenlerinden yararlanabileceğiniz bir lezzet şölenidir. Arıların bal peteğini nasıl tükettiği. Arılar, bal peteğini tüketirken özel bir yöntem kullanır. İşçi arılar, bal peteğinin hücrelerinden birine tükrükleriyle bal özütü damlatır. Bu bal özütü ardından peteğin içine yayılır ve hücreleri doldurur. Bal peteği, arılar tarafından depolanacak ve daha sonra tüketilecek olan besin kaynağıdır. Arılar, bal peteğini tüketirken bir yöntem kullanırken peteği kullanmazlar. Arılar, kendi doğal içgüdülerine göre bal peteğini kemirirler ve içindeki balı sömürürler. Bal peteği arılar için değerli bir besin kaynağıdır ve enerji sağlar. Bal peteği, arı kolonisindeki arılar için önemli bir yere sahiptir. Arılar, peteği inşa ederken çok fazla enerji harcarlar ve petekteki hücrelere bal özütü yerleştirirler. Bu hücrelerde depolanan bal, koloninin hayatta kalması için önemlidir. Arılar, peteği tüketirken dikkatli davranır ve peteği en verimli şekilde kullanır. Her hücreyi büyük bir özenle tükettikten sonra, peteği tekrar inşa etmeye başlarlar. Bal peteğinin bu döngüsü, arı kolonilerinin yaşamasını ve gelişmesini sağlamaktadır. Peteğin şekerle ne olacağı. Peteğin şekerle teması, arılar için ciddi bir sorundur. Arılar, peteği içerisindeki balı kendi beslenmeleri için kullanırken, şekerli bir ortamda peteğin durumu değişebilir. Şeker peteğe nüfuz edebilir ve yapıyı bozabilir. Şekerin peteğe nüfuz etmesi durumunda, petek hücrelerinin içinde bulunan bal yerine şeker birikir. Bu, peteğin doğal içeriğini bozar ve arılar için beslenme kaynağı olan balın yerini şeker alır. Sonuç olarak, arılar doğal besinlerinden yoksun kalır ve sağlıkları olumsuz etkilenebilir. Bunun yanı sıra, şekerli peteklerin tüketimi arıların sağlığını da olumsuz etkiler. Şeker tüketimi, arıların bağışıklık sistemini zayıflatır ve hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelmelerine neden olur. Ayrıca, şekerin petekte bulunan bal mumunu eritebilir ve peteğin yapısını zayıflatabilir. Peteğin şekerle temasının önlenmesi için, arıcılar doğal beslenme ve yöntemleri tercih etmelidir. Arıların doğal olarak bal elde edebilecekleri çiçeklerin olduğu bir ortam sağlanmalı ve mümkün olduğunca şekerli beslenme yöntemlerinden kaçınılmalıdır. Arılar ve petekleri arasındaki uyumun korunması, arıların sağlıklı ve dengeli bir şekilde yaşamasını ve bal üretimini sağlamak için önemlidir. Bu nedenle, peteğin şekerle ne olacağı konusunda bilinçli olmak ve doğal beslenme yöntemlerini tercih etmek önemlidir. Şekerin bal peteği üzerindeki etkisi. Bal peteği, arılar tarafından doğal olarak yapılan ve arıların balı depolamak, yumurtalarını bırakmak ve larvalarını büyütmek için kullandıkları bir yapıdır. Bal peteğinin doğal yapısı, içerisindeki arı sütü, polen ve ballarla dolu hücreler ile tanınır. Fakat son yıllarda, endüstriyel arıcılıkta şeker kullanımının artmasıyla birlikte, arılar bazen şekerli petekler yapmaya başlamışlardır. Şekerli petekler, arıların doğal peteklerinden farklıdır ve içerisindeki besin değeri daha düşüktür. Şekerin bal peteği üzerindeki etkisi, arıların sağlığı üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olabilir. Şekerli petekler, arıların bal ve polen deposu olarak kullanabilecekleri yerine, daha düşük besin değerine sahip olduğu için, arıların beslenme ihtiyaçlarını tam olarak karşılayamaz. Ayrıca, şekerli petekler arıların bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve genel sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle, arıcılar ve doğal yaşamı destekleyen kuruluşlar, doğal petek yapısına ve arıların doğal beslenme alışkanlıklarına önem vermekte ve şeker kullanımını sınırlamaktadır. Bal peteği, arıcılıkta büyük bir öneme sahiptir ve arıların sağlıklı gelişimi için doğal olarak üretilmesi gerekmektedir. Şeker kullanımının azaltılması, arıların iyi bir bağışıklık sistemine sahip olmalarını ve doğal kaynaklardan elde ettikleri besinlerle beslenmelerini sağlamaktadır. on birinci Arıların petekleri ve doğal bal üretimi. Arılar doğal bal üretmek için petekler kullanır. Bal petekleri, arıların çiçek nektarını topladıkları ve depoladıkları, polenleri sakladıkları ve arıcıların ardından bal üretmek için kullandıkları özel bir yapıdır. Doğal peteklerde, arılar doğal mumdan petek hücreleri oluştururken, bal peteği yapısını oluşturmak için özel bir salgı olan bal mumu kullanırlar. Bal petekleri, arılar için besin deposu ve yavru yetiştirme alanı olarak da görev yapar. Arılar, içine nektar depoladıkları hücrelerde bu nektarı fermente eder ve böylece bal üretirler. Aynı zamanda polenleri depoladıkları hücrelerde, yumurtaları ve larvaları yetiştirirler. Bu nedenle, petekler arılar için hayati bir öneme sahiptir. Doğal petekler, arıcılıkta kullanılan suni peteklere tercih edilir. Bunun nedeni, doğal peteklerin daha sağlıklı ve daha besleyici bir ortam sağlamasıdır. Suni petekler genellikle plastikten yapıldığından, arılar için daha az doğal bir ortam sağlarlar ve arıların sağlığını olumsuz etkileyebilirler. Arıcılar, doğal petekleri korumak için çaba sarf etmelidir. Bal hasadı sırasında, petekleri dikkatli bir şekilde çıkarmak ve arıların yeniden kullanabilmesi için bütünlüklerini korumak önemlidir. Ayrıca, arıcılıkta böcek ilaçları ve kimyasal maddelerin kullanımı da peteklerin doğallığını etkileyebileceğinden, arıcılar bu tür maddelerden kaçınmalıdır. Arıların peteklerinin doğal olması, ürettikleri balın kalitesini de etkiler. Doğal peteklerden elde edilen bal, daha zengin bir aroma ve daha yoğun bir lezzete sahip olabilir. Ayrıca, doğal peteklerin içindeki bal mumu, besleyici mineraller ve vitaminler gibi doğal bileşenler içerir. Bu da balın besin değerini artırır. Arıcılar, doğal peteklerin korunması ve sağlıklı bal üretimini teşvik etmek için doğal petek projelerine katılabilir veya doğal peteklerin kullanımını teşvik edebilirler. Bu, arılara daha sağlıklı bir ortam sağlamak ve doğal balın devamlılığını sağlamak için önemlidir. on birinci Bal peteğinin sağlık faydaları. Bal peteği, sadece tatlı bir lezzet değil, aynı zamanda sağlık açısından da birçok fayda sağlayan doğal bir üründür. İşte bal peteğinin sağlık açısından önemli faydaları: bağışıklık sistemini güçlendirir. Bal peteği, içerdiği doğal enzimler ve polifenoller sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun hastalıklara karşı korur. Enerji kaynağıdır. Bal peteği, doğal şeker içerdiği için hızlı bir enerji kaynağıdır. Sporcular için ideal bir atıştırmalıktır. Vitamin ve mineral deposudur. Bal peteği, çeşitli vitaminler ve mineraller içerir. Özellikle B vitaminleri, demir, kalsiyum ve magnezyum bakımından zengindir. Hafızayı iyileştirir. Bal peteği, içeriğinde bulunan besin maddeleri sayesinde hafızayı güçlendirir ve beyin fonksiyonlarını destekler. Antioksidan etkisi vardır. Bal peteğinde bulunan antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanmayı geciktirir. Yara iyileşmesini hızlandırır. Bal peteği, antibakteriyel özellikleri sayesinde yara iyileşmesini hızlandırır ve cilt sağlığını destekler. Antiinflamatuar etkisi vardır. Bal peteği, İçerdiği doğal bileşenler sayesinde vücutta oluşan inflamasyonu azaltır ve eklem sağlığını iyileştirir. Sindirimi düzenler. Bal peteği, sindirim sistemini destekleyen enzimler içerir ve sindirimi düzenler. Hazımsızlık sorunlarına iyi gelir. Bal peteği tüketmek, beslenmenize doğal bir takviye sağlar ve vücudunuzun sağlığını destekler. Ancak, bal peteği alerjisi olan kişilerin tüketmeden önce doktorlarına danışmaları önemlidir. Arı bal peteği yiyebilir mi? Evet, arı bal peteği yiyebilir. Arılar, peteği bal üretmek için kullanır. Bu yüzden bal peteği tüketmeleri normaldir. Peteğin şekerle ne olur? Peteğin içerisine şeker verildiğinde, arılar bu şekeri bal yapımında kullanır. Şeker, arılar için enerji kaynağıdır ve bal üretimine yardımcı olur. Arıların bal peteği dışında başka bir besin kaynağı var mı? Evet, arılar bal peteği dışında polen, nektar ve su gibi besin kaynakları da kullanır. Bu kaynakları toplayarak kovanlarında kullanırlar. Arıların bal peteği dışında başka bir materyal ile çalışma ihtimali var mı? Arılar, peteğin ana materyali olarak bal mumu kullanır. Bal mumu, arılar tarafından salgılanan bir madde olduğu için peteğin yapımında tercih edilir. Fakat arılar, bazen farklı materyalleri, örneğin plastik, da petek yapımında kullanabilir. Peteğin şekerle birleştiğinde tadı değişir mi? Evet, petek şekerle birleştiğinde tadı değişir. Şekerli petek, doğal petek kadar doğal bir tat elde etmeyebilir. Arılar, nektardan elde ettikleri balı petek içerisinde depolar ve bu bal da doğal olarak tatlıdır. Arı bal peteği yiyebilir mi? Evet, arılar bal peteğini yiyebilir. Bal peteği arıların ana besin kaynaklarından biridir ve arılar için oldukça besleyicidir.